Barbarossa Operasyonu, Hitler'in Lebensraum, yaşam alanı, ideolojisinin bir parçasıydı. Doğu Avrupa'yı Alman yerleşimine açmayı ve komünizmi yok etmeyi amaçlıyordu. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzdaki Nazi, Sovyet Paktı'na rağmen Hitler, bu ittifakı geçici görüyordu. on sekiz Aralık bin dokuz yüz kırkta yirmi bir nolu direktif ile operasyonu onayladı. İsim, Kutsal Roma İmparatoru Frederick Barbarossa'dan geliyordu. Hedef, Sovyetleri hızlı bir hamleyle çökertmekti. Almanya, tarihin en büyük işgal ordusunu topladı. Üç eksenle, kuzey, merkez, güney ve üç nokta sekiz milyon asker, yüz seksen üç tümen, üç bin üç yüz elli tank, iki bin yedi yüz yetmiş uçak ve yedi bin iki yüz topla saldıracaktı. Eksen müttefikleri, Romanya, Macaristan, İtalya, Finlandiya, sekiz yüz bin asker ekledi. Kuzey grubu Leningrad'ı, Merkez grubu Moskova'yı ve Güney grubu Kiev ve Kafkasları hedefledi.